Sorun Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Discord hat yok hatası veya Discord R T C bağlanıyor hatası nasıl çözülür ondan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Windows bilgisayarınızda Ayarlar bölümüne girin. Ağ ve İnternet kısmına tıklayın. Açılan pencerede en aşağıda yer alan Ağ sıfırlama seçeneğine tıklayın. Bu işlemi gerçekleştirdiğinizde ağ ayarlarınız sıfırlanacaktır. Yapılan değişikliklerin etkili olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Bilgisayarınız yeniden açıldıktan sonra sorunun düzelip düzelmediğini kontrol edin. Eğer sorun hala devam ediyorsa ikinci yönteme geçin. Ayarlar, Ağ ve İnternet bölümüne tekrardan gelin. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir kısmına tıklayın. Bağlı olduğunuz ağa sağ tıklayıp özellikler deyin. Bilgisayarınız kablosuz olarak bağlı ise, Wi-Fi üzerine kablo ile bağlıysanız Ethernet üzerine sağ tıklayıp özellikler deyin. Daha sonra, İnternet protokolü sürüm dört seçeneğine çift tıklayın. Eğer açılan pencerede manuel olarak girmiş olduğunuz I P adresi veya D N S adresi varsa onları kapatın. Yani I P adresi ve D N S kısmını otomatik olarak al olarak değiştirin. Bu işlemi uyguladıktan sonra tamam diyerek tüm pencereleri kapatın ve ardından Discord uygulamasını açın ve Discord hat yok hatası alıp almadığınızı kontrol edin. Bilgisayarınızda yer alan antivirüs programı Discord'u kullanmanıza engel olabilir. Böyle bir durumda antivirüs programını geçici olarak devre dışı bırakarak sorunun düzelip düzelmediğini kontrol edin. Windows arama kısmına Windows güvenliği yazın. Sol menüden virüs ve tehdit koruması sekmesine gelin. Virüs ve tehdit koruması ayarları sekmesi altında yer alan Ayarları yönet seçeneğine tıklayın. Açılan pencerede gerçek zamanlı koruma özelliğini pasif hale getirin yani kapatın. Kapattıktan sonra Discord uygulamasına gelin ve herhangi bir sorun ile karşılaşıp karşılaşmadığınızı kontrol edin. Daha fazla bilgi için sorunrehberi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.